Öncelikle nefes kontrolümüzü sağlamak için egzersizlerimize diyafram nefesi egzersizleriyle başlıyoruz. Ellerimi tam diyaframımın üzerine koyacak şekilde bu şekilde pozisyonluyorum. Burada burundan nefes alıp ağızdan yavaş yavaş nefes vereceğim. Nefesimi tam diyaframın üzerine almaya dikkat ediyorum. Nefes aldığımda göğüs kafesim şişecek, karnım aşağı doğru inmesi gerekiyor. Nefesimi karnıma doğru değil de göğüs kafesime tam da elimin olduğu yere, elimin altına doğru almaya dikkat ediyorum. Başlayalım birlikte. Bu şekilde egzersizimi on tekrar yapıyorum. Egzersizimi yaparken dikkat edeceğim şey burundan nefes alıp ağızdan yavaş yavaş nefesi vermek. Sanki uzakta bir mum varmış da mumu söndürmeye çalışıyormuşuz gibi ağzımızı büzerek, dudaklarımızı büzerek ağızdan nefesimizi vermeye dikkat ediyoruz. İkinci egzersizimizde anüs ve üretra bölgesini sıkarak yukarı doğru çekiyorum. beş saniye bekliyorum. Oradaki kas grubunu hissedip, kontrol etmeyi hissedip bırakıyorum. Üretra ve anüs arasını sıkarak yukarı doğru çekiyorum. Oradaki kas grubunu kontrol edip bırakıyorum. Bu egzersizi de on beş tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yapacağımız egzersizde bu şekilde bir banttan destek alacağım. Bu bantı bu şekilde ayaklarıma takıyorum. Eğer bu banttan yoksa normal bir lastik bantı da bağlayarak bu şekilde ayaklarınıza takabilirsiniz. Bu egzersizimizde kalçamı kontrollü şekilde kaldırıyorum. Bacaklarımı açıyorum. Bacaklarımı kontrollü şekilde kapatıp kalçamı indiriyorum. Bu egzersizde on beş tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki egzersizimde topuklarım birleşik, omuzlarım yerde, kollarım yerde olacak şekilde uzanıyorum. Kalçamı düz bir hizaya gelecek şekilde yukarı kaldırıyorum. Dizlerimi açıp bırakıyorum. Burada kalça hizamı bozmamaya dikkat ediyorum. Bu egzersizi de on beş tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki egzersizimde ise topuklarım birleşik, dizlerim birleşik, bacaklarım eşit hizada, kollarım yanda olacak şekilde sırt üstü yatıyorum. Karın kaslarımı sıkıp karın stabilizasyonumu sağlayıp ayağımı eşit bir şekilde yukarı kaldırıp hiç açıyı bozmadan aynı şekilde indiriyorum. Bu harekette karnımı sıkarak karın kaslarımın aktif olmasına dikkat ediyorum. Bu hareketi de on beş tekrar olacak şekilde programımıza ekliyoruz. Bir sonraki egzersizimde bacağımı kaldırıyorum. Hiç birleştirmeden yukarıda indiriyorum. Bacağımın iç kısmında gerilmeyi hissetmem lazım. Aynı zamanda bacağımın dış kısmının da çalıştığını hissetmem lazım. Aynı hareketi hem sağ taraf hem sol taraf için on beş tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki egzersizimizde ise bacaklarımı açabildiğim kadar açıyorum. Ellerimi birleştiriyorum ve ortaya doğru esniyorum. on beş saniye bekleyip Kalkıyorum. Ortaya doğru esniyorum. on beş saniye bekleyip kalkıyorum. Burada bacak, bacak aramızdaki kasların iyice gerildiğini hissetmemiz gerekir. Yine on beş saniye bekliyorum ve kalkıyorum. Bu egzersizi de on beş tekrar yapabilirsiniz.